Simge Gelin salonunda açıktan en koyu tonuna kadar griye yer vererek şık bir ton sür tona imza atmış. Kırık beyaz tüller ve braçollu açık gri fonlar renk ve tarz olarak salona hitap ediyor. Gümüş detaylı antrasit kadife Chester kanepeler luxury mobilyalarla gayet güzel kombin olmuş. Aynı şekilde ayna tablalı orta sehpa ve üzerindeki aksesuarlar da salona uygun. Gelinimiz sandalyelerini kulaklı berjerlerinin renginde seçerek uyum yakalamış. Açık gri televizyon ünitesi çok şık ancak duvar çıtaları televizyon ve üst dolapların ebatında olmadığından göze hitap etmiyor. Son olarak gelinimize salonuna bitki ve aksesuarlarla renk katmasını tavsiye ediyoruz. Bakalım gelinlerimiz Simge'ye neler tavsiye edecek?
Evet, salonumu önce kim yorumlamak ister?
Ünitenin e, yan dolaplarında hiçbir aksesuar dekor göremiyorum. E, keşke oralarda bir aksesuar dekor kullansaydın.
Oralarda e, dekoratif ürünler kullanmayı ben de denedim. Fakat arkasındaki çıtalardan dolayı çok karışık görünüyordu. O sebeple orada e, kullanmamayı tercih ediyorum.
E, bir de evet arkadaki çıtalar var. Evet. Arkadaki çıtalar mesela e, televizyon boyutunda bir çıta olsaydı hoş dururdu. Ama yani o kadar biçimsiz uzanıyor ki aşağıya doğru. E, ve yanlardaki dolaplar mesela yine aşağı kadar uzanıyor. Keşke o çıtalar yarıda bir kesilseymiş de bir bütünlük sağlansaymış. Ben karşıya baktığımda bir yarımlık görüyorum. Yani yarım kalmış bir şey.
Evet, evin mimarı ben olsaydım kesinlikle öyle yapardım. E, ama ben bu evde kiracıyım. E, o sebeple oraya müdahale edemiyorum. Köpük tarzı e, bir malzeme de kullanılmamış. E, direkt e, betondan, yani alçı betondan yapılmış. E, oraya müdahale edemiyorum ne yazık ki.
Ben ünite konusunda arkadaşıma katılmıyorum. Çünkü zaten çok hareketli bir model ve dekorasyon eşyaları koyduğun zaman daha da böyle göz yorucu bir hal alacak. Hatta bu e, alt kısımda kullandığın e, ak- aksesuarlar bile çok yoğun geldi benim gözüme. Hani o kadar çok koymana gerek yok çünkü kendisi zaten çok şık bir ünite. E, televizyonun çok göze batıyor o üstündeki çıtalardan dolayı. Ee, Yani ya televizyonu biraz daha yukarı alabilirdin ya da onları bir şekilde çıkartabiliyorsan çıkartabilirdin veya üniteni farklı bir yere alıp o şekilde kullanabilirdin.
Yani bilmiyorum, çok böyle bir yarım kalınmış bir şey gibi yani. Sanki gelip de daha tamamlayacakmış ustalar. Hani üstlere bir şey ele- ekleyecekmiş gibi duruyor.
Ben devam etmek istiyorum. Perdelerin masanın sandalyelerine uyuyor fakat koltuklarına hiç uymamış. Bunlar takım mıydı masanla koltukların?
Evet. Evet.
Neden farklı renkleri hiç uymuyor?
Farklı renkleri derken
Sandalyeleriyle koltuklar.
üçlü koltuklarım aynı renk, berjerlerim, e, sandalyelerimin gri Renginde. Ben e, üçlü koltuklarımı farklı renk tercih etmedim. Berjerlerimi gri olarak tercih ettim.
Ya ben aynı renk olmalarını tercih ederdim. Yani çok zıt geldi bana. Ya ben beğenemedim.
Sen tek renk koltuk olsun isterdim diyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Yani evet. Berjerlerindeki renkten koltuklarının bir tanesini en azından uydurabilirdim bence. Aynı renk olabilirdi.
Evet. Ben o şekilde tercih etmedim. Ben üçlü koltuklarımı direkt aynı renk olsun. Berjerlerim de kendilerinde aynı renk olsun. Hani e, bunu mesela gri tercih edip bunu da bu renk tercih etmek istemedim. Bu benim seçimimde.
Koltuk takımlarının fiyatı nedir?
Televizyon ünitem, konsolum, yemek masam, e, koltuk takımım toplam hepsi altmış bin T L.
Avizen de çok şık duruyor. Ee, onun fiyatı nedir?
Teşekkür ederim. Avizemi dört bin beş yüz T L'ye aldım.
Şekli böyle bozuk gibi yoksa
Evet, şekli onun o şekilde. Hani dümdüz aşağıya inen bir model.
sanki böyle bir şey çarpmış da.
Yamulmuş gibi duruyor. Evet, ben de onu fark ettim. Göze çok çarpıyor.
Evet, modeli o şekildeydi.
Ya hazır avize demişken ben şöyle bir şey demek istiyorum. Şimdi her yer ayna, her yer gold, her yer gri. E, gri'nin yüz elli tonunu yaşıyoruz resmen. E, gold derken gümüş yani, pardon, affedersin orada yanlış söyledim. E, mesela şey, e, çok şık bir avize kullanmışsın. Bak tek olarak çok güzel. Gerçekten hiçbir lafım yok, çok beğendim. Ama her yerin o kadar hareketli ki ayna, ayna, ayna. En azından orta sehpa kullanmayabilirdin mesela. Yani zaten hani evin çok metrekare olarak mesela çok büyük değil. Bence bu orta sehpaya gerek yoktu. Zaten çok hareketli bir evin var. Ben orta sehpaları şöyle düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii ki. Alan daraltmaktan başka bir işe yaramıyor bence.
Senin fikrin o. Ee, benim alanımı daraltmıyor. Benim salonuma gayet uygun bir ölçüde. Ön, arka ve yan kısımlarında gerekli e, boşluklar kalıyor kullanım açısında. Ben bir problem yaşamıyorum. E, bu modeli de e, orta sehpayı direkt e, bir yuvarlak ya da sadece tek kare sehpa alıp koymak istemedim. Aslında ben bunu alarak alandan tasarruf etmiş oldum. E, bunun içerisinden küçük sehpalarım da benim çıkıyor. Kolaylığından dolayı bu e, modeli tercih ettim. Ben evimin çok hani orada bir şey, orada bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, bence odaya bir derinlik de katıyor aynalar. E, o sebeple e, bu tarz bir mobilya tercih ettim.
Derinlik katıyor diyorsun ama mesela bir ayna olup da köşede olsa evet odaya bir derinlik katar. Ama bu anca tavana derinlik katıyor.
E, ben orta sehpadan e, baz alarak konuşmadım. Orada ayna, orada ayna, orada ayna diye söylediğin için dedim. Orta sehpamda dediğim gibi ben kullanım açısında bir e, sorun yaşamıyorum. E, gayet.
Yani ünite dolaplarına baktığımda ünite dolapların da aslında bir derinlik katmıyor. Zaten ufacık bir ayna detayı var orada ama çok hareketli gösteriyor. Yani bir derinlik kattığını ben düşünmüyorum açıkçası.
Sen öyle düşünmüyorsun, ben öyle düşünüyorum diyelim.
Yani ben sadece aynanın bir derinlik kattığını ya da orta sehpanın odana bir derinlik kattığını düşünmüyorum. Aksine daraltmış. Mesela ben şuradan kalkıp bu tarafa gideceksem ya buradan dolanmam gerekecek ya buradan dolanmam gerekecek yani.
Yani ne yapman gerekiyordu? Üstünden mi atlayacaktın? Tabii ki de bir yerine.
Yo, dümdüz gidebilmek varken yani.
Yani orta sehpanın mantığı o. Ortada e, sen alanı daraltıyor dediğinde bu, mas bu orta sehpayı ben buraya koyduğumda sen bu tarafından geçemeyip sadece bu tarafından geçiyorsan evet o benim alanımı daraltmıştır. Ama sen bu orta Sehpanın hem solundan hem sağından rahatça geçebiliyorsam bu benim alanımı daraltmamıştır. Ön kısımlarında yeterli boşluk varsa ki var, kesinlikle daraltmamıştır. Benim söylediğim oydu.
Ya Benim benim düşüncem bu, bence daraltmış.
Yani keşke elimde bir metre olsaydı da ölçseydim. Orta sehpam e, alanımı daraltmıyor. Yani alanımı daraltacak olsa ben neden onu kullanmak isteyeyim? Bu da bana manasız geldi açıkçası.
Orta sehpa kesinlikle alanı daraltmış. Arkadaşımız sabaha kadar da daraltmadı dese daraltmış yani. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Ama orta sehpan biraz fazla büyük bence. Daha ufağı olabilirmiş.
E, yani bunun modeli bu, ölçüleri bu şekildeydi. Hani daha küçüğü yoktu. Olsa da tercih etmezdim. Çünkü ben e, salonumu daralttığını düşünmüyorum.
Ben mobilyalarındaki ayna detaylarına takılmadım ama arkadaşıma katılıyorum. Avizen gerçekten çok çok abartı duruyor bu salon için. Yani düğün salonu avizesine benziyor biraz.
Nasıl bir avize tercih etmeliydim sence?
Ya biraz daha mesela göz yormayan, mesela ben bu salona girdiğimde ilk gözümü alan avize. Salondan daha çok avizene bakıyorum.
Taşsız ve aynasız olabilirdi mesela.
Evet.
Yani hem ayna var hem taş var. Bir de hiç renk katmamışsın. Her yer gri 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 gri. Hiçbir renk yok yani. Hiçbir renk göremiyorum ben.
Yani benim e, salonumdaki e, bütün mobilyalarımın rengi gri. Ben o e, patlattığım renk benim bu e, üçlü koltuklarımdaki renk. E, ben öyle çok renk cümbüşü seven bir insan değilim.
Yani renk cümbüşü sevmiyorum diyorsun ama arkaya kurduğun çiçekler maşallah yani gayet abartılı bir şey yani, renkli.
E, ben abartıyı sevmiyorum demedim. Ben renk cümbüşünü sevmiyorum dedim. E, burada da bir renk cümbüşlüğü olduğunu düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Benim için aynı şeye çıkıyor yani. Ben öyle düşünüyorum.
Aynı şey değil. E,
Ben perde için bir şey söylemek istiyorum. Şu detayı sevmedim. Perde tokası mı diyorlar ne? O olmasa bence onu çıkararak kullanırsan çok daha fresh bir görüntü elde etmiş olursun.
evet, püsküllü detay.
Perdenin fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Perdelerime toplam e, iki tarafa dokuz bin T L ödedim.
Artık perdeler falan her şey pahalı zaten.
Evet, her şey uçmuş.
<laughs> Evet, o yüzden gayet iyi geldi bana fiyatı.
Aynen öyle. Geçen yıl aldım zaten ben de.
Hı hı, evet.
<laughs> Bu arada halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Halımı e, dokuz bin T L'ye aldım.
Halında da bir ayna de detayı aradım ama Allah'tan halında yokmuş.
Ayaklarınız zarar görmesin diye o
Bana çok açık geldi.
<laughs> Çok
şekilde seçmedim.
Rengi çok açık geldi bana halının.
teşekkürler.
E, direkt e, koltuklarımın ortasında kaldığı için, koltuklarımın rengi de koyu olduğu için halıyı e, açık renk tercih ettim.
Ben halını yakıştırdım salonuna.
Hanımlar bravo size. Salonda yorumlanmadık bir şey bırakmadınız. Gidip mutfağı da yorumlayalım mı?
Gidelim de ses. Genel olarak çok ayna ayna olduğu için beğenmedim ama e, genel bakışta hoş duruyordu. Ayrıntılara indikçe aynalardan boğulduk.